Sizden. Ya Allah! Destur! Aha anasını siktim vallahi.
Yanıyorum.
Aa! Aa! Oy! Sülo, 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 Sülo. Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Sarıların Sülo derler bana bu topraklarda.
Sarıların mı? Sarıların sülo sen misin? Bileydim vallahi dövüştürmezdim sizi. Şunu al. Al oğlum, çekinme.
Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın.
Götü de bek kalkmış pezevengin ya.